Yavaşla.
Evet, Kemer'de geçen biz de gördük onları. İki defa öğrencilerle dalışa giderken Kemer hemen Ayışığı koyunun açığında yunus sürüsü var. Avlanıyorlar, besleniyorlar. Özellikle balıkçı ağlarını iyi takip ederler. Ağlardan balık çalarlar. Ayrıca kıyılarda, koylarda balık sürülerini sıkıştırarak avlanan canlılar bunlar. Güzel, hoş görüntüler.
Diyebiliriz.
Yaşanabilecek bir sularımızın hala temiz olduğunu, yaşanabilecek bir çevrenin olduğunu, kıyıya kadar gelebiliyorsa yunuslar oraların temiz olduğunu gösteriyor. Özellikle foklar, yunuslar gibi bu tür canlıların girdiği yerlerde sular temizdir.
Bu da herhalde hocam dünyaya bir örnek herhalde mesaj.
Tabii korumamız lazım.
Bunlara neler söylersiniz?
Balıkçının ağını iyi takip eder. Yani balık iyi ağdan balık çalar, ağları yırtar. Bu konuda da balıkçılarımız müzdarip. Özellikle sardalya, barbun ağlarından tek perde şeklinde fanya olmadığı için dolanma şeyleri de çok düşük. Dolayısıyla barbun ağlarından balık çalarlar daha çok. Tabii bizim kıyılarımızda 3-4 tane yunus türü var. Bunlar şişe burun, ondan sonra tırtak dediğimiz. Bunlar sularımızda var, kıyılarımızda var. Memeli hayvanlar doğurarak yürüyorlar. Zaman zaman da yavrusunu yanında görürsünüz. Normal bir şeyde, özellikle Akdeniz'de çok ölüm yok ama geçenlerde Karadeniz'de ölümlerin olduğunu biliyoruz. Yani kıyıya vuranlar oldu. Balıkçı çatışması mı yoksa bu patlamalardan mı, başka şeylerden mi kaynaklandı? Net olarak belli değil ama zaman zaman Karadeniz kıyılarında görüyoruz. Marmara kıyılarında öldüğünü görüyoruz. Biz zaman zaman o görüntüleri görüyoruz zaten. Bizim özellikle araştırma Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi'nin araştırma gemisinde de yarışır onlar tekneyle. Hemen teknenin burnunda eğer ağır gidiyorsanız vazgeçerler ama onları bizi geçmeye çalışır onlar devamlı. Ağır giden tekneye takılmazlar. Biraz hızlı giden devri yüksek motorlarla adeta yarışır onlar.